Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı'na bağlı Kıyı Emniyeti Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu Başkanı Yaşar Duran Aytaş'ın görevden alınmasının ardından Kıyı Emniyeti Genel Müdürü makamına vekaleten atama yapıldı. Yaşar Duran Aytaş'tan boşalan göreve Kıyı Emniyeti Genel Müdür Yardımcısı ve Yönetim Kurulu üyesi Bedri Olcay Özgürce vekaleten getirildi. İTÜ Denizcilik Fakültesi 1982 yılı mezunu olan Kaptan Bedri Olcay Özgürce, mezuniyetinden sonra deniz nakliyatı gemilerinde güverte zabiti, birinci zabit ve gemi kaptanı olarak görev yaptı. Kaptan Olcay Özgürce, Türkiye Denizcilik Federasyonu'nun da fikirsel olarak kurucuları arasında yer almıştı.